Hoş geldin romantik. Haberler iyi değil anlaşılan. Kabul etmedi mi yoksa? Seni hınzır. Gel, gel bir sarılayım damada. Hey be aslan parçası. Şaşırttın, utandırdın kızı milletin içinde, katakulliye getirip evet dedirttin değil mi kızcağıza, ha?
Yok baba. Evet demedi.
Hayda.
Yani henüz demedi.
Ya sen şu işi baştan bir anlatsana bana, gel bakayım, gel. Geç. Geç otur bakayım şöyle, otur. Otur, otur.
Her şey Katina ile planladığımız gibiydi. Çok güzel bir sürpriz oldu. Feride'yi görmen lazım. Nasıl şaşırdı şapşal.
Ya sadede gel, öldürecek misin beni? Mektepli ne dedi?
Neredeyse evet diyordu.
Neredeyse.
Evet. Gözlerinde gördüm. Tam bana evet diyordu ki çatlak sesli bir kız çıktı ve bizimki kaçtı.
Peşinden gitseydin.
Ya gitmez olur muyum? Gittim. Hemen ağaca attı kendini. Senin anlayacağın annesine sığındı. Of, onu öyle görünce işte dayanamadım. İçim parçalandı. Sonra hemen sinire başvurdu tabii. Ben milletin yüzüne nasıl bakacağım deyip durdu.
E Müslüman, ben sana dedim. Kızı utandırma dedim.
Utanmak ne kelime. Kıpkırmızı oldu. Yarın bana cevabını verecek. Eğer yarın buluşacağımız yere gelmezse cevabını hayır olarak kabul edeceğimi söyledim.
İyi halt ettin. E büyük konuşmuşsun iki gözüm. Dünyanın bin bir türlü hali var. Ya ne bileyim en ufandan o sirke tabiatlı hocaları ya okuldan çıkmasına izin vermezse o zaman ne olacak?
Baba benim tanıdığım, benim bildiğim Feride kafasına koyduğunu muhakkak yapar. Eğer hocaları izin vermiyorsa izinsiz kaçar. Kapıdan olmazsa bacadan. Adı bu yüzden Çalıkuşu ya.
O da doğru ya.
Yarın muhakkak gelecek. Gelecek ve bana evet diyecek. İşte oğlun o zaman tas tamam olacak baba.
O zaman diğer yarısına kavuşacak. Sevdiğiyle bir olacak. Elif olacak.
Hadi bakalım evlat. İnşallah ya.
Tamam canım.
Anne.
Oğlum, geldiğini gördüm. Babanın odasına girince rahatsızlık vermeyeyim dedim.
Ne yapıyor?
Ne yapsın? Öyle kendi derdiyle meşgul. O da şaşkın, üzgün, kahrediyor.
Ne kadar kahrederse kahretsin anne. İçi o kadar öfke, o kadar kötülük doluyken ne kadar düzeltmeye çalışsa az.
Oğlum, kimseye bir şey olmaz. Yine biz bize kalırız. Biz bize lazımız. Etle tırnak ayrılır mı hiç?
Ayrılır anne. Necmiye benim için uzayan tırnaktan farksızdı. Ben onu çoktan kestim attım.
Kestim attım deyince kesilip atılmaz. Siz ikiniz aynı karında büyüdünüz. Kardeş bambaşka bir şeydir. Ben acısını tattım biliyorum. Allah kimseye göstermesin. Yarın öbür gün Necmiye'ye bir şey olursa en çok senin canın yanacak. Onun için o ikisini bağışla. Tatlılıkla bir hale yola koyalım.
Anne sen ne diyorsun? İkisinden kastın?
Selim ve Necmiye elbette. Kulun olayım bir daha düşün evladım. Ne olur, ne olur hemen karar verme. Şu ikisini bağışla çocuğum.
Anne sen ne dediğini bilmiyorsun. Düşünecek bir şey yok.
Kardeşinin hayatı mevzu bahis.
O benim hayatımı düşündü mü? Feride'nin hayatını düşündü mü? Senin, babamın. Anne, bana Necmiye için rica etme. Necmiye'nin de Selim'in de adını dahi duymak istemiyorum. Benim fikrimi değiştirmeye çalışmayın. Zira kırıcı olabilirim anne. İyi geceler. Feride'm, can şenliğim. Evet diyecek misin bana?
Allah'ım, sen mevzuyu biliyorsun.
Afiyet olsun. Ben bir karar aldım. Zor günler geçirdik. Ümit ediyorum hepsi geride kalacak. Bir aile bir arada olduktan, birbirine sımsıkıya sarıldıktan sonra atlatamayacağı fırtına yoktur.
Ben bu ailenin reisi olarak birbirimize olan güvenimizi kaybetmememiz gerektiğinin bilincindeyim. Senin de buna inandığından hiç kuşkum yok evlat.
Mevzuyla alakalı fikrimi söyleyeyim. Sabah sabah tadınızı kaçırmak istemem. Baba,
Üstüne yatmış olmalıyım. Uyuştu biraz.
ben seni bir muayene edeyim.
Bırak şimdi hekimliği de beni dinle iki gözüm. Necmiye'yi amcasının yanına göndermeye karar verdim. Madrid'e.
Bebek doğuncaya kadar orada kalacak. Sonra dönünce orada genç bir adamla evlendi. Adam vefat etti diyeceğiz.
Hadi Allah'a ısmarladık. Öğleden sonra yanıma uğra. Aklım sende kalmasın.
Uğrarım baba.
Canım dur.
Abi, ben Madrid'e gitmek istemiyorum.
Senin ne istediğini soran olmadı. Muhtemelen bundan sonra da soran olmayacak.
Cumali, mektebe gidiyoruz. Feride ile görüşeceğiz.
İyi olur beyim.
Şimdi inat edip gitmemezlik yapar Kamran'a. Bizimki de üstüne alınır çeker gider. Gerek yok böyle lüzumsuz onur yapmalarına.
Tam da yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişken. Değil mi beyim?
Değil Cumali Efendi.
Rica ediyorum bundan sonrasına karışmayın. Feride'yi etki altında bırakmayın. Katiyen gidip görüşmenizi istemiyorum. Gelecekse kendi gelecek. Sadaka dilenir gibi sevgi dilenmeyeceğim.
Vakit bir türlü geçmek bilmiyor değil mi evlat?
Oh, evet öyle. O yüzden hastaneye gidiyorum ya. Kendime bir meşgale bulmam lazım. Bir şeylerle uğraşmam lazım.
Cumali, evvela hastaneye gidelim. Kamuran'ı bırakalım. Heyecandan duramıyor yerinde. Sonra geçeriz dükkana biz.
Yok öyle ya ama. Beni kandıracaksın değil mi? Ne bileyim mektebe gitmeyeceğini. Öğlene kadar gözümün önünde hastanede olacaksın.
Ya ben seninle mi uğraşacağım Müslüman? İşim gücüm var benim.
Ertele o zaman. Hastaneye geliyorsun. Hem şu koluna bir bakalım. Aklıma takıldı. Seni bir muayene edeyim. Günaydın Üftade.
Günaydın Kamran Bey. Bugün çok şıksınız.
Bugün bir randevum var. Öğleden sonra gelecek hastaları başkasına gönder, tamam mı?
Kolay gelsin kızım.
Sağ olun.
Hastanız nasıl hocam? Hala ağzından köpükler çıkartıyor mu? Eğer çıkarmıyorsa sabun verelim de köpürtsün.
Senin gibi mesleğine sadık bir hekime hiç yakışmıyor bu tür lakırdılar.
Kusura bakmayın hocam, anlayışla karşılayamayacağım. Size numara yapıyor dedim de siz inanmıyordunuz. Ya onunla işbirliği içindesiniz ya da aşırı iyi niyetlisiniz.
Seni benimle bu şekilde konuşmaktan men ederim Kamran.
Efendi, sen böyle diklenmeyi bir bırak hele. Bir zahmet. Sen de bir sus iki gözüm. Bu mevzular böyle ağız dalaşıyla çözülecek mevzular değildir. Kadı Efendi zaten hekim olarak sizden gerekli raporu bekliyor. O zaman ak kedi, kara kedi ortaya dökülecektir.
Hiç endişeniz olmasın. Üftade, bana iki hasta bakıcı yolla. Selim'i teste sokacağız. Gerekirse zorla.
Muayene hiç hoşuma gitmedi baba. Kalp krizi geçirme riskim var. Bundan sonra yediklerine dikkat edeceksin. Evdekilere de tembih edeceğim. Senin yemeğini ayrı hazırlasınlar.
Oo paşam, anlaşılan sen bundan sonra bana saman yedireceksin.
Sen merak etme, ben sana eşlik ederim. Bundan sonra sinirlenmeyeceksin, üzülmeyeceksin.
O nasıl olacaksa artık. <laughs> La havle. Sinirlerim bozuldu. Sen bana bakma. Baba, sen hiçbir şeyi kafana takmayacaksın.
Feste mi takmayacağız?
Durum ciddi.
Benim gibi ciddi bir adama lakayt hastalıklar yakışmazdı zaten. Sen şimdi bırak beni de ben bu yaştan sonra olur olur giderim. Biz asıl mevzuya gelelim. Ben bugün Feride'nin gelmeyeceğini hiç zannetmem. Biz ondan sonrasını konuşalım.
Hele bir gelsin de baba. Ondan sonrası basit. Önce nişanı yaparız. Daha sonra mektebin bitmesini bekleriz.
Belki sen de bu arada kız kardeşini Madrid'e götürürsün.
Hiçbir şeyine karışmam ben onun. Madrid'e değil, şuradan şuraya götürmem onu.
O halde sen benim kararımı desteklemiyorsun.
Yo baba, çok yerinde bir karar. Çok. En azından şu Selim denen adi herife razı gelmedik ya. Bir nebze olsun o rahatlatıyor beni. Avrupa'ya gidişi olsun dönüşü olmasın. Şu Selim Necmiye deme baba bana, rica ediyorum deme. Bak lafa daldık, geç kalıyoruz. Hadi kalk.
Oo, hadi hadi.
Benimle evlenir misin?